Tüm dostlara İsveç'ten yeniden merhaba. Yine bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz asgari ücretlilerin alım gücü. İsveç'teki asgari ücretliler ile Türkiye'deki asgari ücretlilerin alım gücünü karşılaştıracağız. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi biliyorsunuz İsveç'te asgari ücretin saati yaklaşık olarak yüz yirmi kron. iki saati de iki yüz kırk kron ediyor. Türkiye'de de e, bu asgari ücret biliyorsunuz e, artırıldı. dört bin iki yüz elli lira oldu. Şimdi İsveç'te iki saat çalışan bir asgari ücretli ile Türkiye'de çalışan, iki saat çalışan asgari ücretlinin alım güçlerini karşılaştıracağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Biz önce İsveç'te bir markete gideceğiz. Yaklaşık iki yüz kırk kronluk bir alışveriş yapacağız. Bunu sizlere göstereceğiz ürünleri fiyatlarıyla. Daha sonra da e, Türkiye'deki iki saatlik asgari ücret hakkında ne kadar olduğu ile ilgili bilgi vereceğiz. Ve alım güçlerini karşılaştıracağız bu videoda. İsterseniz buyurun. Önce bir alışverişimizi iki yüz otuz iki yüz kırk kronluk bir alışveriş yapalım. Sonra tekrar devam edelim videomuza. Evet, alışverişimizi yaptık. E, fişimiz burada. Şimdi neler aldık onları bir gösterelim. Ee, ve İsveç'te e, bir asgari ücretlinin iki saat çalıştığında neler alabileceğini üç aşağı beş yukarı sizlere gösterelim. Evet, on beşli yumurta ee, ne kadarmış? yirmi kron. Bunu böyle koyalım. Bunları aynı zamanda yazalım, toplarız. Yumurta yirmi kron. Evet, sütümüz bir buçuk litrelik süt on altı kron. Evet, sızma e, sıvı yağı elli bir kron. Bunu da böyle koyalım. Ondan sonra e, bir litrelik yoğurt e, on beş kron. Yoğurdumuz on beş kron. Evet, tereyağı otuz kron. Evet, makarna ne kadarlık? bin iki yüz gramlık makarna. E, makarnamız ne kadar? on üç doksan, on dört diyelim. Evet, makarnamız. Biliyorsunuz makarna çok önemli. Ee, bazı ülkelerde hükümetlerin ömrünü uzatan, yıllarca iktidarda kalmasını sağlayan sihirli bir yiyecek. Bunu da böyle üzerine buraya koyalım.
Yağımızı söyledik. Evet. Bize köy ekmeği dediğimiz böyle bir ekmek yirmi kron. Ee, ne aldık? Bir fıstık aldık. Ee, ne kadarmış fıstığımız? on kron. Sıvı sabun on iki kron. Ee, havucumuz böyle e, fındıklı e, çikolata. E, tanesi sekiz kron, ikisi on altı kron. Böyle bir gofret aldık. Onlu yirmi kron. Yine burada e, knäckebröd dediğimiz çok e, tüketilen bir ekmek. E, knäckebröd denilen bir ekmek türü. Bunu da böyle koyalım. on kron. Evet. Toplayalım. Evet. Ürünlerimizi topladık. Yaklaşık iki yüz kırk dört kron. Evet. Gördüğünüz gibi bir asgari ücretli, İsveç'te bir asgari ücretli iki saat çalıştığı zaman bu ürünleri e, alabiliyor. iki yüz kırk krona aldığımız ürünler. İşte genelde de aldığımız ürünler temel gıda ürünleri. İşte yoğurttur, yumurtadır, süttür, makarnadır çok değerli, e, tereyağıdır, işte çikolatadır, sabundur, ekmektir, e, sızma sıvı yağdır, işte sebze meyvedir. Aldığımız ürünler bunlar. Ee, işte iki saat çalıştığı zaman bu ürünleri alıyor. İsterseniz şimdi bir de e, Türkiye'de biliyorsunuz asgari ücret e, artırıldı. E, üç, e, dört bin iki yüz elli lira oldu. Şimdi önce buna bakalım. E, asgari ücretin ücreti ne kadar? E, saatlik olarak e, ne kadar? Sonra da bundan devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi e, asgari ücretlinin e, Türkiye'de bir asgari ücretli çalıştığı zaman on sekiz nokta doksan T L kazanıyor. Bunu biz yuvarlayalım, yirmi T L diyelim. Yani bir asgari ücretli Türkiye'de iki saat çalıştığı zaman kırk lira kazanıyor. Bugün bir koli yumurta yaklaşık kırk lira belki olmuştur, geçmişi tam bilmiyorum. Bugün görüyorsunuz bir İsveç'te birisi çalıştığı zaman, bir asgari ücretli çalıştığı zaman bunlar alabilirken Türkiye'de bir asgari ücretli kırk T L karşılığında alabileceği belki bir koli yumurtadır, belki bir tereyağıdır veya bir süttür. Artık bu karşılaştırmayı sizlere bırakıyorum. Yani burada benim yapmak istediğim şu, yani sizin alım gücü ne kadar? Yani maaşlarınızın ne kadar olduğu önemli değil. Yani bugün şimdi asgari ücret dört bin iki yüz elli lira oldu. Şimdi neredeyse bir öğretmen maaşını yakaladı. Siz e, maaşınızdan neyi ne kadar alabiliyorsunuz? Yani biz burada sadece gıda üzerinden gidiyoruz. Bunun dışında işte kirası var, farklı işte masraflar var. Sadece iki saat üzerinden bir karşılaştırma yaptık. İsveç'te asgari ücret iki saat çalıştığı zaman bu ürünleri alabilirken Türkiye'de asgari ücretli iki saat çalıştığı zaman alabildiği belki bir koli yumurta.
Gerçekten Türkiye'de e, alım gücü bir hayli düştü. Fiyatlar e, uçmuş durumda. E, bu videoda da bunu karşılaştırmaya çalıştım. Tabii Türkiye'deki takipçilerimiz e, bununla ilgili fikirlerini videonun altına yazabilirler. E, kırk T L ile neler alabiliyorsunuz, neler yapabiliyorsunuz? Biz buradakini tabii söyleyebiliyoruz. E, bununla ilgili videomuzun altına yorumlarınızı e, yazarsınız, karşılaştırmanın daha sağlıklı olması için. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.